Temu'dan aldığımız bir mikroskop var bunun içinde. Şimdi bunu açacağız. Gördüğünüz gibi her tarafı kapalı. Bunu açıyoruz. Evet. Şimdi dijital mikroskop yazıyor burada. Dijital mikroskop paketini şey yapıyoruz. Şöyle bir şey var içinde. Şöyle mikroskop. Evet. Şu kablosu var. Şarj kablosu. Şöyle bir bez var. Ondan sonra bir de kullanım kılavuzu var burada. Kullanım kılavuzunun içinde Türkçe var mı? İngilizce, Almanca, Türkçe yok burada. İngilizcesinden faydalanarak bunun kurulumunu yapacağız. Ee, önce bir e, kurulumuna ben İngilizce olarak bir bakayım. Ondan sonra tarife devam edeceğim.